Kalbin içindekilerden merhaba. Bu hafta babalığı konuşacağız. Baba giderek solan bir varlık günümüzde. Omuzları çok çökmüş olarak eve geliyor. Evin içindeki varlığı yeterince hissedilmiyor. Anne kadar yeterince iyi taltif edilmiyor. Evet, anneleri göklere çıkarıyoruz. Çıkarmalıyız da, anneliği göklere çıkarmalıyız ama orada baba diye birisi var. Hayatın yükünü omuzlanmış, efendim, çocuklarıyla bambaşka bir biçimde ilişki kurmak isteyen, onları belki dış dünyayla tanıştırmak isteyen, fakat günümüzde giderek kolu kanadı kırılan bir varlık. Belki hem Mehmet Hoca hem ben ikimiz de baba olduğumuz için biraz babalara iltimas yapabiliriz. Ne dersin Mehmet?
Yapalım. Toplumun da ihtiyacı var bu babalara iltimas meselesinin hocam.
Evet.
Çünkü ailenin de zarar görmesinde en temel şeylerden bir tanesi, ailenin güçlü olması da, güvende olmasında da en temel meselelerden bir tanesi babanın varlığı ve konumu. Bu zarar gördüğü için herkes zarar görüyor. Anne de zarar görüyor, çocuklar da zarar görüyor. Toplum da bir yandan zarar görüyor. O yüzden hakikaten bunu konuşmamız lazım.
Şimdi babayla ilgili çocukların da çok farklı düşünceleri oluyor. 4 yaşındayken çocuk babam çok şey biliyor diye düşünüyor.
Hı hı.
5. yaşına geldiği zaman babam bayağı bir şey biliyor.
Hı hı.
Yani çok şey değil ama bayağı bir şey biliyor demeye başlıyor.
Hı hı.
Sonra giderek babalıkla ilgili bu bilgi azalıyor. Yani güven de azalıyor ama hayatın bir yerinde değişim gösteriyor.
Tabii güven de azalıyor. Hı hı.
Düşen kredi yeniden artmaya başlıyor.
Evet, evet.
Şimdi yaşlara göre çocuğun algılamasından bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
4 yaş, babam her şeyi bilir. 5 yaş, babam çok şey biliyor. 6 yaş, benim babam senin babandan daha çok şey biliyor.
Hı hı.
8 yaş, babam her şeyi bilmiyor olabilir. 10 yaş, babamın gençliğinde her şey çok farklıymış. 12 yaş, aslında babam bu konuda hiçbir şey bilmiyor. Çocukluğunu hatırlayamayacak kadar yaşlı. 14 yaş, babama kulak asma, o artık çağ dışı kaldı.
21 yaş, babam mı? Aman tanrım, o hiçbir işe yaramaz. 25 yaş, babam bu konuda az da olsa bir şeyler biliyor ama o yaştaki insanın bu konuda bir şeyler bilmesi zaten normal. 30 yaş, bu konuda babamın fikrini alsak iyi olur. O kadar deneyimli ki. 35 yaş, babama sormadan bir şey yapmasam iyi olacak. 40 yaş, acaba babam bu konunun üstesinden nasıl gelirdi? Ne kadar akıllı ve deneyimli bir insandı. 50 yaş, babamın yanımda olması ve bu konu hakkında fikir vermesini ne kadar çok isterdim. Onun ne kadar akıllı olduğunu hiç takdir etmemiştim. Ondan çok şey öğrenebilirdim. Meğer babam her şeyi biliyormuş.
Ya.
Yani babalıkla ilgili bu düşüncelerimiz de bu biraz hafif karikatürize bir şey, neticede bilimsel bir şey değil ama bir duyguyu anlamak açısından önemli diye düşünüyorum.
Tabii. Evet.
Çoğu zaman erkek çocukları babayla bir çatışma yaşarlar. Ergenlik dönemlerinde, erişkinliğe girme dönemlerinde ondan bağımsızlıklarını kazanmak için bir mücadele içine girerler. O sırada bazen çok yaralayıcı, hırpalayıcı sözler de olabilir. Fakat zaman içinde tabii yeterince iyi bir anne babalık görmüş olan çocuklarda istisnalar olabilir. Travmatik geçmişi olanları istisna tutarak konuşuyorum. Babanın kıymeti yeniden anlaşılıyor gibi. Ne dersin?
Evet. Hocam hakikaten çok insanda benzer bir tecrübeye şahit oluyoruz. Yani babam aslında çok doğru şeyler söylemiş, keşke zamanında tutsaydım diye. O yüzden hiç şüphesiz herkesin kendi hayatının şartları var, kendi döneminin şartları var. Ama her halükarda babalarımız yanımızdaysa onlara ciddi olarak, samimiyetle, algımız açık olarak kulak vermemizin bize çok faydası var babamızdan ziyade. O yüzden ne kadar vakit geçirebilirsek, ne kadar fikrini alabilirsek, ne kadar fikirlerine değer verirsek o kadar bizim hayatımız için faydalı olacak.
Hı hı.
Bir de ben şeyin üzerinde doğrusu biraz durmak istiyorum. Babanın sözlerinin de ötesinde varlığı başlı başına bir güven. Bazen derler babam uzun yıllar yatalak kaldı, bir noktada hiç sadece nefes alır durumda oldu, hiç konuşamadı. Ama nefes alıp vermesi bile bize yetiyordu derler insanlar kaybettikten sonra.
Tabii. Çünkü o varlık için güven verici bir kişidir. Şimdi sen böyle söyleyince yıllar önce dinlediğim bir bey amca aklıma geldi. O tabii babasından değil ama kaybettiği hanımından bahsediyordu. Diyordu ki, onun var olduğunu bilsem, yan odada olduğunu bilsem, sadece nefes alışını hissetsem uzaktan bile bana yeterdi diyordu. Yani evet.
Bazı insanlar öyle hakikaten.
Yani babalarımızın varlığı aslında çoğu zaman arkamızda yaslandığımız bir dağ gibidir.
Hocam bu konuda bir örnek duymuştum, çok etkilenmiştim.
Hı hı.
Birisi demişti ki, Babam sağken koltukta oturuyordum. Rahat, geniş bir koltukta rahat rahat oturuyordum. Babamı kaybettikten sonra iskemleye düştüm. O zamandan beri sırtımı yaslayamıyorum.
Ya.
Babam varken yaslıyordum, şimdi sırtımı yaslayamıyorum.
Tabii.
Çünkü babam yok. Hakikaten bunu ben çok insandan duydum. Babanın varlığı çok önemli. Ama belki bunu burada şunu konuşmakta da fayda olabilir. Daha önceki programlarımızda anneyi konuştuk. Şimdi babayı konuşuyoruz. Babanın varlığı hakikaten önemli. Kıymetini bilmek lazım vesaire ama bazı insanlar bundan mahrum olabiliyorlar. Yani ya babaları doğduklarında veya hayatlarının bir döneminden sonra olmamış oluyor ya da olsa bile doğru bir babalık görmedikleri için belki ondan fayda değil zarar görmüş olabiliyorlar. Bu insanlar da ciddi olumsuz etkilere sahip olabiliyor. Bu noktada nasıl bir telafi mekanizması söz konusu olabilir hocam?
Şimdi çok kıyıcı, çok otoriter ve dediğim dedik narsist babalar var.
Hı hı.
Bu narsist babalar çocuklarının kendi çizdikleri rotadan, yoldan hiç uzaklaşmasını istemiyorlar. Ve adeta onlara kendi diktikleri bir elbiseyi zorla giydirmek istiyorlar.
Evet.
Ve giymedikleri zaman çatışma başlıyor. Ben buna dair çok üzücü örneklerle karşılaştım.
Hı hı.
Yani evladı kendi seçtiği bir hanımefendiyle evlendi diye baba ömür boyu evladına küstü.
Hı.
Sonra evladı da bir rahatsızlıktan vefat etti mesela.
Çok yazık.
Konuşulmadan sadece ego savaşıyla geçen bir ömür.
Evet. Hı hı.
Bunlar çok tahrip edici şeyler. Bir babanın vazifesi evladının arkasında durmak, hayatın zor dönemeçlerinde ona yol göstermek, sonrasında da onu bırakmayı bilmektir.
Hı hı.
Türkiye'de temel meselelerden bir tanesi bu. Biz bırakmamız gereken çağda evlatlarımızı bırakmayı bilmiyoruz.
Evet.
Bırakmak onları terk etmek anlamına gelmez. Bırakmak onların iradesine güven duymak anlamına gelir. Yani sen artık yeterince olgunlaştın ve ben sana neyin doğru neyin yanlış olduğuyla ilgili yeterince bir bilgi geçirdiğimi zannediyorum. Yeterince bir bilgi ilettiğimi düşünüyorum. Bu bilgiyle sen artık tek başına bu jungle'da, bu hayat denen jungle'da savaşabilirsin. Sana güveniyorum.
Hı hı.
O güven zaten çocuğu çok daha güçlü hale getirecektir.
Tabii.
Yani babalık bize bir emniyet hissi vermelidir. Dönüp yaslanacağım bir yer var hissini vermelidir. Fakat yeri geldiğinde bizimle göbek bağını kesmelidir. Tıpkı annenin kestiği gibi baba da bizi azat etmeyi, bizi serbest bırakmayı, sadece arkamızda ruhsal varlığıyla olmayı bilmelidir.
Evet.
Bu bir problem Mehmet, yani aşırı otoriter, hiç müsamaha sahibi olmayan, narsistik, çocuklarını sadece kendi isteklerine göre biçimlemeye çalışan babalar bir problem. Öte yanda aşırı liberal, aşırı böyle hiçbir şeye karışmayan, aşırı müsamahakar, adeta çocuğunun yaptığı her şeyi onaylayan, alkışlayan, benim çocuğum yaptıysa iyidir diyen bir tür kabile narsizmi içinde yaşayan babalar da bir problem.
Hiçbir şeye karışmayan, kendi haline bırakan. Evet.
Çünkü aşırı müsamahakarlık da çocukların sınır tanımamalarını, sınır bilmemelerini beraberinde getiriyor. Ve günümüz toplumunun en önemli meselelerinden bir tanesi bana sorarsan budur. Sınırı öğretemiyoruz çocuklarımıza.
Şöyle bir yazı okumuştum hocam. Anne duygu anlamında, baba davranış anlamında en önemli ölçüdür. Yani bir davranış terbiyesi gerekecekse, ölçüsü sınırı gerekecekse bunu baba yapacak.
Tabii. Tabii.
Duygu terbiyesi gerekecekse de bunu anne yapacak. Çünkü çocuklar babadan davranışı, anneden duyguyu daha kolay alıyorlar. Ama bu konuda büyük bir kafa karışıklığı ve belki sorumlulukların ihmal edilmesi söz konusu oluyor.
Buna katılmakla birlikte yine de her ikisinin de diğer alanlardan da mesul olduğunu unutmayalım.
Muhakkak, muhakkak.
Yani baba duygu alanından, anne de davranış alanından yine mesuldür. Bir Amerikalı bir psikoterapistin, ünlü bir terapistin hayat hikayesini okuyordum yıllar önce. Çocukluğumda aldığım en önemli ahlak dersini babamdan aldım diyor. Bir gün mahalle bakkalı sırtını döndüğü zaman kasada duran, tezgahta duran, şekerlemelerden birkaç tane aldım ve ağzıma attım diyor. Tam çıkmak üzereydim diyor. Arkasını dönmüştü. Ben de ağzıma attım ve çıktım diyor. Eve geldiğimde babam ağzımı dolu görünce ben sana bu kadar şeker alacak bir para vermedim. Bu şekerleri nereden aldın, nasıl aldın diye sordu diyor. Kemkümden sonra meseleyi <laughs> anlatıyor. Diyor ki şu parayı alacaksın, gidip bakkala özür dileyeceksin. Ben bunu sizin izniniz olmadan gizlice aldım. Çok utanıyorum, çok özür diliyorum. Lütfen beni affedin ve lütfen bu parayı alın diyeceksin. Ama diyor baba diyor beni rezil ediyorsun, işte ben gideyim o parayı bırakayım kaçayım. Hayır diyor, bu davranışının sorumluluğunu alacaksın. Neyse bütün bunların sonucunda diyor ki bir daha hiçbir zaman hakkım olmayan bir şeye el uzatmadım. Bir babanın bir çocuğuna verdiği ahlak dersi.
Tabii.
Bu kılavuzluğa çok ihtiyacımız var hayatın içinde. Yani babanın ahlaki rehberliğine çok ihtiyacımız var.
Evet.
Günümüzde şöyle şeylerle karşılaşıyorum Mehmet. Öğretmenlerden sık sık duyuyorum bunu. Yani çocuğunun doğuştan her şeyi hak ettiğini düşünen babalar veli olarak geliyorlar, öğretmenle çıkışıyorlar. Diyorlar ki benim çocuğuma niye zayıf verdin? Benim çocuğum yanlış bir şey yapmış olabilir, onu niye uyardın?
O zaman ahlaki terbiyeyi sen evde vermiyorsun, okulda kimse vermiyor. Bu insan topluma zararlı bir birey olarak yetiştiğinde kim mesul olacak?
Bunun bedelini bütün toplum ödeyecek ama en başta anne baba ödeyecek. Yani anne baba da bu süreçten zarar görecek.
Tabii.
Hiç şüphesiz anne baba çocuğun kötülüğü için bunu yapmıyordur ama kısa vadede esasında zarar veriyor. Yani bu ilk başta konforlu bir şey gibi görünebilir, doğru bir şey gibi görünebilir ama uzun yıllara yayıldığında çocuğa verilebilecek en büyük zarar belki çocuğun yetiştirilmesi konusunda anne babanın ve güvendiği bir çerçevenin oluşmaması. Babanın güçlü olmasına annenin de ihtiyacı var. Çünkü çocuk yetiştirme yükü insanın tek başına kaldırabileceği bir yük değil. Yani bir insanın bu dünyada yapabileceği en önemli, en ciddi, en gerekli işlerden bir tanesi çok güzel bir insan kazandırmak bu dünyaya. Bu kadar da zararlı etkenler söz konusuyken bu işin hakkından gelmek çok çok zor. Çok büyük bir gayret, emek gerekiyor. Çok farklı değişkenler var. Bu noktada annelerin babalara, babaların annelere ihtiyaçları var. Birbirlerine rakip gibi değil, birbirleriyle işbirliği içerisinde, birbirlerinin güçlenmesine yardımcı olacak şekilde, birbirlerinin değer kazanmasına yardımcı olacak şekilde ailede var olmaları esasında en çok kendilerine yarayacak.
Bu bana çok güzel bir sözü hatırlattı bu son yorumun. Bir babanın çocuklarına verebileceği en güzel hediye annelerini sevmektir.
Kesinlikle öyledir.
Kalbin içindekilerde babalığı konuştuk. Babalığın çocukların hayatındaki önemini konuştuk. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.